Evet.
İlk defa koştu.
Yakamadım.
Kazandığı yarışlar zaman gösterişliydi.
Abi.
4 Bu tip rakiplerle mukayese edilmeyecek bir nasıl koşacak dedik ve harika bir performans sergiledi.
Çok rüzgar var fark. Hemen öpüyorum.
Şayet bugün Inspector gibi inatçı yarış karakterine sahip
Mikrofona böyle inşallah.
Doğum gününüz kutlu olsun.
olan bir safkan yakın
Nice mutlu yaşlar
Çok
markajda
dileyelim.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
bulunmasaydı o önemli kilo avantajını çok iyi
Çok naziksiniz.
Kaç oldunuz?
değerlendirip belki bu önemli koşuyu Brave
Daha 27 oldum.
Maşallah.
Jumper kazanacaktı.
Evet.
Unutamadığınız bir doğum günü anısı var mıdır?
Sadece ve sadece bana göre
Bu. <laughs>
Bir daha unutulmayacak.
Borrego ne kadar başarılıysa Brave Jumper da Torgold'da etkili bir performans sergiledi.
Yok yok, unutamam. Çok güzel bir yerde kutluyoruz. Gel babacığım gel.
Düşman da geldi.
Performansı jockeyler harikaydı.
Düşman değiliz ya. Gel beraber.
Seyir zevki güzel bir harika bir performans.
Güzel yıllarımız olsun hep beraber. Sağlıkla, mutlulukla, başarıyla.
Bence de öyleydi. Brave Jumper 3 yaşında kilo avantajı var demiştim.
Tabii. Abilerimizle. Güzel.
Yine
Kutlayacağız.
Peki.
güzel bir performans
Neler söyleyeceksiniz?
Atakan bizim canımız, her şeyimiz, enerjimiz.
sergiledi. Yine aynı şekilde Borrego birinciliği elde etti.
Güzel kardeşim. Çok seviyoruz onu.
Torgold yine toparlanmaya başlamıştı.
İyi ki doğmuş, iyi ki var, iyi ki tanışmışız, iyi ki hayatımızda.
Formunu yükseltmişti yine. Bunu da harika bir şekilde izledik.
Mardin'de neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor vakit?
Şu anda evet ayrılan davetini görüyorsunuz.
Böyle beraberiz biz de. <laughs> Full beraberiz ya.
Ne kadar heyecanlı.
Gerçekten.
Çok şükür evet.
Koşuda kendinden geçiyor adeta.
Ki bu da ekrana yansıyordur diye düşünüyorum.
Ve oğlu şu anda babasıyla birlikte
Evet.
Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
paylaşıyor. Ne mutlu.
Nice mutlu yaşlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız. Çok
Sağ olun.
Borrego ile birlikte daha nice
naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
zaferlere diyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Birazdan masamızda.
Hala
Evet ya, pastayı yesin tabii.
Bir fotoğraf alacak beraber.
Tamam. Gel
Pastayı yesin.
şimdi tekrar
babacığım bir fotoğraf verelim.
Pastayı tutarsak beraber bir
Gel.
kesinleşen kesinleşen sıralamamızı
Biraz daha bu tarafa.
Abi çekemiyoruz.
sevgili izleyenler.
Muazzam bir mahşeri kalabalık var.
Hayır, not da çok bekliyor.
Evet, buraya
Ben yaşım itibariyle hayatım boyunca böyle bir
Var.
Bizim buyum peki?
kalabalık görmedim.
Evet ya.
Ben Ferit abinin oğlu gibi değil miyim?
Gelen tüm yarışseverlere Veli Efendi Hipodromu'na
<laughs> Abi be ya.
O kadar yaşlı mı?
hoş geldiniz. Biraz önce yarışı gösterirken bir alkış vardı.
<laughs> Hayır. Değil, o kadar değil. Dün bununla ilgili muhabbet geçmişti.
O alkışın sebebini anlayabiliyorum.
Evet, evet.
Büyük ihtimalle
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
Büyük
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok naziksiniz.
Başkan Aziz Yıldırım yine
Ben birazdan bunu servis
Çok sağ olun.
tekrar Veli Efendi
ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hipodromu'na.
Hoş geldiniz.
Bravo!